Koyunlarımıza e, yeni aldığımız kurbanlıktan koyun tüylerini kırptırıyoruz arkadaşlar. Abimiz geldi. Aile dostumuz. Bu işin ustası. Ömrünü, senesi, kendini ömrünü harcamış bu işte. Çok usta arkadaşlar. Koyunlar kendini gelsin diye aldığımız erkek topluları kestiriveriyoruz arkadaşlar. Kesilenler var. Bakın arkadaşlar, bu sırrı bekliyor arkadaşlar. Tüylerini kestiriyoruz arkadaşlar. Kesilenler hemen düzeldi. Bunlara bakın. Bunlar kendilerine gelmeleri için arkadaşlar. Kendilerine gelsin. Tüyler bunları rahatsız ediyordu. Üstünü yuttu yani. Bakın nasıl güzel oldular hemen vücutları bakın. Bunlara bakmasak olmaz arkadaşlar, değil mi? Bu sırrı bekliyor, kesilecek. Düşünün berber sırasını bekliyor gibi bu işler arkadaşlar. Tüyünü bak.
Ya bu an ben mi tanıdım?
Arkadaşlar e, tüylerini kestiydik. İçeride kesiyorlar. Tavuklarımız da sabah çok erken bir vakit şu anda. Köpeğimiz de yatıyor, ateşimiz. Ateş oğlum, kızlar yayılıp durlar. Öbür günler yavru çıkacak arkadaşlar. Bu tavuklarım da yatıyor gari. Bunlar geziyor yani. Onlar yatıyor. Bunlar yayılıp durlar sabah sabah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ateş. Oğlum. Günaydın. Sen uyandın mı diyeceksin ama sen uyanmazsın. Sen uyumuyorsun ki. Gece kalkıp duruyorsun, yatıp duruyorsun oğlum. Arkadaşlar gerevizlerimiz de büyüyor. Pransılarımız büyüdü. Bakın bir yandan çapası oluyor. Çapası oluyor arkadaşlar. Çapılandı bunlar. Bir de bunlara iki kişi Buldum yanıma. Onlarla bir çapıladım arkadaşlar. Şuna baksanıza, çapılanmayınca olmaz. Olmaz bakın. Çapılanıverdi gari. Bunlar güçlensin diye. Çapa çok önemli arkadaşlar. Bak içindeki dalganları ellemedik. Bunlar dalgan arkadaşlar. Bunları böreklen çöreklen içine katıveriyoruz. Doğal, kanser önleyici, faydalı arkadaşlar bunlar. Bak semizlikleri bakın. Bu semizlikten saltası oluyor. Sabah kahvaltılarında. Bunlar yeniyor. Kerevizlere bakın arkadaşlar. Nasıl büyüyor benim kızlarım, gördünüz mü? Şunları bakın. Bak bak nasıl büyüdüler. Hep bunlar çapılanacaklar. İş çok. İş çok. Her yer dalgan bakın arkadaşlar. Dalgan. Bunlar gari çok faydalı. Bakın kerevizlerime, kızlarıma. Kızlar ne diyorsunuz siz bakayım? Ne diyorsunuz siz? Çilli. Çilli kızım. Bunlar beş taneydin arkadaşlar. Köpekler yiyken, ederken, kaçırken bunlar burada iki tanecik kalıverdi. Bir de sakat horoz var dedi mi ayağı? Ondan üç tane kaldılar. Neyse yine çıkarıyor ya ablaları, anası. Yine olur giderler. Ateşim, oğlum, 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 oğlum benim, ateşim benim, oğluşum benim. Ne yapıyormuş oğlum benim? Oğlum, aferin oğluma, aferin paşama. Ne yapıyormuş benim oğlum? Benim oğlum ablasını merhaba mı diyormuş? Selam aleyküm mü deyiveriyormuş? Ne yapıyormuş benim oğlum? Hadi oğlum, hadi bak, bak, bak oğlum, bak oğlum. Ne yapıyorlar oğlum? Ne yapıyorlar aşkım? Ne yapıyormuş benim oğlum? Çok sever arkadaşlar ilgiye. Tut oğlum, tut. Tut oğlum. Bak gari sevincinden tüylerini ısırıveriyor. Ateş, ateşim, paşam. Arkadaşlar bizim köpeğimiz vardı. Ee, o köpeğimiz bizim için av köpeğimizdin. Çok değerliydin. Ondan sonra e, kaç sene oldu? Benim oğlum şu anda yirmi beş yaşına giriyor ve e, daha beş yaşlandaydı benim oğlum. dört yaşlandaydı, beş yaşlandaydı. Çok asaletli bir köpektin. Bizi boşanıyor evden, bizim arkamızdan gittiğimiz tarlayı kokluyor. Karşıdan karşı devlet yolunda geçerken kokumuzu orada kaybediyor, çarpılıyor, ölüyor arkadaşlar. Çok üzülmüştüm. Öyle üzüldüm ki ya evden bir insanın gittiğini düşünün gibi oldu. Öyle oldu yani. Bizim için çok kıymetli, çok değerliydin. Ondan sonra çok üzüldük. Yapacak bir şey yok.
Onu da Allah rahmet eylesin. Ondan sonra devamlı büyüttüğümüz köpeğimiz bu oldu. Her köpeği beslemeyiz, bakmayız arkadaşlar. Neden? E, o zevk işi, asalet işi, asaletli köpek beslemek, e, özel köpek beslemek çok önemli. Köpek bile değmiyoruz biz bunlara. Asla köpekte hitap etmeyiz. Hep isimlerinden çağırırız. Ateşimiz. Ya evimiz gelen hayvan mesela tüyleri kırkılıyor. Tüyü kırkılan hayvanlarımız, tüyü kırkılan hayvanlarımız dıştan aldık biz dört tane. Çok bakımsızmış arkadaşlar. İnsanlar bakmıyor, bakmıyor arkadaşlar. Ne olmuş? O şeylere vallahi söyleme sayıp keni çıktı hayvanın tüyünün içinde. Ya kestirmediğimiz düşünün arkadaşlar tüyüne. Çünkü kestiriyoruz, bakıyoruz. Ondan sonra oğlum da işe gidiyor arkadaşlar. Benim yakışıklım işe gidiyor. Benim bir yakışıklım var. Allah'ım. Allah'ım emanet arkadaşlar. Arabayla çalışıyor. İş yerinin arabasını da bunu verdiler. Sürdü, bu sürüyor.